İnşallah Cuma günü tüm milletimize bir müjdeyi vermekle karşı karşıya olacağımızı tahmin ediyor ve buna inanıyorum. Ve şu anda bu müjdenin biz de hayalleri, rüyası içerisindeyiz. Türkiye'de yeni bir dönemin açılacağına da şimdiden inanıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri ulaşılmak istenilen hedefe adım adım ulaşmaya başladı. Sadece Allah'ın ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bildiği plan tıkır tıkır işlemekte arkadaşlar. Hiç kimseyle paylaşılmamıştı bu zamana kadar. Ama artık yavaş yavaş her şey açıklığa kavuşuyor. Üç aşamalı olan bu planın birinci aşaması, yani enerji olarak dışa bağımlılığımız artık bitmek üzere. Evet, Cuma günkü müjde birçoğunuzun da tahmin ettiği gibi Kıbrıs açıklarında doğalgaz buluşumuz. Dünyanın en büyük üçüncü rezervine sahip olacağız arkadaşlar. Artık bu saatten sonra hiçbir muhalefet partisiyle tartışmaya girmeyin. Buradan bu sırrı da vermek nasip olsun. Kalem kurudu, yazı bitti arkadaşlar. Dünyanın en büyük beş devletinden biri olacağız. Size yıllardır söylenen iki bin yirmi üç tarihinin verilme sebebi de aslında buydu. Ve doğalgaz sadece planın birinci aşaması. iki ve üçü tekrar söylüyorum. Allah ve Recep Tayyip Erdoğan'dan başka hiç kimse bilmiyor. Binlerce yıldır Türklerin beklediği zaman geldi arkadaşlar. Bu zamana kadar saçma sapan tartışmalarla gün geçirdik. Saçma sapan gündemler edildi. AK Partili milletvekilleri, bakanlar ve şakşakçıları bile gerçeğin farkında değil. Recep Tayyip Erdoğan, Türk dünyasının gelmiş geçmiş en büyük lideri olacak. Ve Türkiye dünyanın en güçlü ülkesi olacak. Bütün dünyayı yönetmemize çok az kaldı arkadaşlar. Yeni bir döneme başlıyoruz. Hazırlanın. Öyle bir dönem olacak ki artık ne dolar ne de euronun hiçbir faydası olmayacak. Bütün dengeler değişiyor. Şimdilik sırlardan sadece bu kadar vermek istiyorum. Hepinize iyi günler. Ve sakın unutmayın. iki bin yirmi üç geliyor.